En son 34. ayette Allah Azze ve Celle فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا. Bu sadece felaketlerini bekleyen, sadece Allah Azze ve Celle'nin azabını bekleye duran, ondan ayrı artık hiçbir uyarıya, hiçbir hatırlatmaya, hiçbir nasihata kulak asmayan kimselerin neticede yaptıklarının karşılığını bulduğunu, kendilerine yaptıkları işlerin kötü sonuçları isabet ettiğini, فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا. Böylece yaptıklarıyla karşılaştılar, ettiklerini buldular. Sonuç olarak ısrarla kendi taleplerini, kendi isteklerini, kendi inatlarını gerçekleştirdiler. Allah Azze ve Celle'ye rağmen onun davetine, onun rahmetine, onun esenlik çağrısına rağmen yolu aksine yürüdüler. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا. Böylece yaptıklarının kötü sonuçları ve Allah Azze ve Celle özellikle işaretlemiş, مَا عَمِلُوا, yaptıklarının kötülükleri onlara gelip isabet etti. Nitekim 33. ayette de zaten gelecek olan felaketin, azabın asla Allah Azze ve Celle'nin bir zulmü olmayacağını, bunların kendi kendilerine yaptıkları bir zulüm olarak karşılarına çıkacağını söylemişti. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Allah Azze ve Celle onları cezalandırmakla, helak etmekle, sonrasında ebedi bir azaba taşımakla asla onlara zulmetmiş değildir. Kendi kendilerine zulmettiler. Sadece yaptıklarının sonuçları onları gelip buldu. Böylece ilahi takdirin onlar hakkındaki azap hükmü anlaşılıyor ki tamamıyla yaptıklarının karşılığıdır. Bu denklem Allah Azze ve Celle katında eşittir. Yani kul hayatı boyunca Cenab-ı Hakk'ın çağrısına bütünüyle duyarsız kalır, kör ve sağır davranırsa Cenab-ı Hakk'ın lütfunu, ihsanını olanca büyüklüğüne ve her türlü nimeti ona sağlayan kudret oluşuna rağmen yok sayar, hayatından dışlar ise ve bunu ömrü boyunca yapar ise Allah Azze ve Celle bu süreçte onun nihayetsiz bir biçimde Cenab-ı Hakk'ı yok sayacağına dair kararlılığını test eder ve bu şayet sonuçlandıysa artık helak edilmeyi ve sonrasında ebedi bir azaba taşınmayı, oraya atılmayı hak etmektedir. Bu tamamıyla yaptığının karşılığıdır. Bu arada eşitlik vardır. Allah Azze ve Celle فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ diyor, hesabını tas tamam karşılığını verdi. Asla fazlalık onlara ekleme, cezalandırmada ileri bir katsayı uygulanmamıştır.
فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا. O gün için Allah Azze ve Celle ne bahs olur diyor ne de rahaka olur. Bahs dediği, rahaka dediği biri günahların artırımı, diğeri sevapların azaltılması. Ne günahlar artırılır ne de sevaplar azaltılır. Ne iyilik yapmış olan kimselerin iyiliklerinden eksiltilir, ne kötülük yapmış olan kimselerin kötülüklerinin üzerine konur. Dikkat ederseniz ifadenin bir bölümü açık. Peki kötülüklerden eksiltilir mi sorusu belli ki açık, Allah Azze ve Celle eksiltebilir. Yahut iyiliklere ziyade olunur mu? Adam 10 tane güzellik işlemiş, 11, 12, 13, 15 sayılır mı? Belli ki onun da önü açık. Allah Azze ve Celle'nin kapattığı aralık iyilikleri azaltılmaz, kötülükleri çoğaltılmaz. فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا. Dolayısıyla bu meyanda Rabbinin asla kimseye zulmetmeyeceği bilgisini Allah Azze ve Celle verdikten sonra isabet edenin, onlara gelip dokunanın sadece yaptıklarından ibaret olduğunu. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ ve gelip onları kuşattı. مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Dalga geçip durdukları şeyler. Allah Azze ve Celle'nin kendilerini tehdit ettiği o ebedi cehennem azabı ki onunla dalga geçtiler, hafife aldılar, bütün ömürleri boyunca bir kararlılık ile asla kabul etmeye yanaşmayan, öğüt almaya yanaşmayan, Cenab-ı Hakk'ın apaçık, belli ve aşikar kılmasına rağmen, anlamalarını, fark etmelerini sağlamasına rağmen ısrarla görmezden gelip bile bile kasten yok sayan bu anlayış, bu alay ettiği azabın tam da içinde buldu kendisini. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Dolayısıyla tam hani derler ya, çuktuya karşılığını buldu. Tam tamamıyla yok saydıkları, tam görmezden geldikleri, çok iyi bildikleri, varlığına iyice ikna oldukları halde büyüklenerek taşkınlık olsun diye tamamıyla zulmen yok saydıkları bu azap onları büsbütün kaplayıverdi. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا dediği gibi Cenab-ı Hakk'ın yakinen fark edip iyice anladıkları halde tamamen zulmen ve tamamen uluven, yani tamamen büyüklenerek, tamamen Allah Azze ve Celle'ye karşı diklenerek yok saydılar. Yoksa anlamadıklarından, fark edemediklerinden, bilmediklerinden değil. Böyle bir kararlılığı ömür boyu sürdürünce de Allah Azze ve Celle diyor ki ömür değil üstüne ömürler de katsanız bunların bu kararlılığı değişmez. Biz test edince, o noktaya gelince işi nihayetlendiririz. وَلَوْ رُدُّوا, geri döndürsek ne olur? لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. Kaldıkları yerden devam ederler. Şu halde Allah Azze ve Celle'yi nihayetsiz bir şekilde, sınırsız bir süreyle yok saymaya azmetmiş, böyle bir kararlılık göstermiş kimselerin kalan süreyi, o nihayetsiz süreyi yok saydıkları cehennem azabının içerisinde geçirecekleri adil bir hüküm gerçekleşecektir.